Merhaba arkadaşlar, ben Bektaş Hoca. Dersimize standart oluşum entalpisi ile devam ediyoruz. Standart oluşum entalpisi neymiş beraberce görelim. Bir bileşiğin elementlerinden oluşması sırasındaki entalpi değişimine oluşum entalpisi ya da oluşum ısısı denir. Delta HF ile gösterilir. Bakın arkadaşlar, oluşum ısısı olabilmesi için bileşik, şurası çok önemli, kimlerden oluşmalıymış? Elementlerinden oluşmalıymış. Elementlerinden oluşursa oluşum ısısı diyeceğiz. Çok önemli. Oluşum entalpisi pozitif yani endotermik olabilir ya da negatif yani egzotermik olabilir. Dikkat edelim buna da. 1 mol bileşiğin 1 atm 25 santigrat derecede, biz bunu hatırlayacak olursanız standart şart diyorduk değil mi? 1 atm 25 santigrat derece ne diyorduk? Standart şart diyorduk. 1 mol bileşiğin standart şartlarda elementlerinden oluşması sırasında meydana gelen entalpi değişimine de molar oluşum entalpisi ya da standart oluşma entalpisi olarak isim verilir. Bakın kıymetli arkadaşlar. Molar oluşum olabilmesi için 1 mol bileşik olacak. Yine kimden oluşacak? Elementlerinden oluşacak. Oluşum entalpilerini gördüğümüzde bileşiğimizin ne olması lazımmış? Elementlerinden oluşması gerekiyormuş. 1 mol bileşik oluşacaksa o zaman molar oluşum entalpisi olarak isim veriyoruz. Standart şartlardan meydana gelirse standart oluşma entalpisi olarak ne yapacağız? İsim vereceğiz. Delta HF üzeri O ile gösterilir. Delta zaten değişim demektir. H entalpi demektir. F oluşumu ifade ediyor. O işareti ise 25 santigrat derece 1 atm, yani standart şartları bize ne yapıyor? Gösteriyor kıymetli arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken önemli küçük bir noktamız daha var. Elementlerden bize bahsetmiş. Diyor ki elementlerin, bakın çok önemli, en kararlı halleri. Hocam elementlerin en kararlı halleri demek ne demek? Doğadaki bulunuş halleri demek arkadaşlar. Doğada hangi haldeyse biz ona kararlı hal deriz. Elementlerin en kararlı hallerinin, yani doğadaki bulunuş hallerinin entalpileri neymiş? Sıfır kabul edilir. Bakın burası çok önemli. Elementlerin doğadaki bulunuş hallerinin entalpileri sıfır kabul ediliyor. Bu ne anlama geliyor? Mesela demir. Demir doğada nasıl bulunur? Katı şeklinde bulunur. Soru bana demiri katı şeklinde verirse o zaman demir katısının entalpisi ne olacak? Sıfır alınacak. Ama soru bana katı değil de sıvı verirse, o zaman sıvı verirse bunun entalpisi sıfır değildir.
Dediğimiz gibi doğadaki bulunuş halinin entalpisi sıfırdır. Ama farklı bir halde verirse entalpisi sıfır olmayacak. Hidrojen doğada H2 gazı şeklinde bulunur. Soru bana H2 gazı verirse entalpisi sıfırdır. Ama H2 sıvı verirse o zaman entalpisi sıfırdan farklıdır diyeceğiz. Oksijen doğada O2 gazı şeklinde bulunur. Soru bana O2 gazı verirse entalpisi sıfırdır. Ama soru bana O2 değil de O3 verirse ne olacak? O zaman O3 şeklinde bulunmaz ki oksijen gazı. O3 verilirse entalpisi sıfırdan farklı olacak. Karbonun kıymetli arkadaşlar grafit yapısı var. Karbon doğada grafit yapısında bulunur. Bakın çok önemli yine. Karbon doğada grafit yapısında bulunur. Soru bana karbonu grafit olarak verirse entalpisi sıfır. Ama soru bana karbonu grafit değil de elmas olarak verirse entalpisi sıfır değildir diyeceğiz. Yani uzun lafın kısası elementlerin doğadaki bulunuş hallerinin entalpileri sıfır kabul ediliyor. Şimdi bu oluşum entalpisini ne yapalım? Tepkimelerde nasıl anlarız, nasıl görürüz? Beraberce ona bakalım. Nasıl anlamaya çalışacağız? Bize karbonun grafit yapısını vermiş. Artı O2 vermiş. Daha sonra karbondioksit oluşturmuş. Ve bu tepkimenin delta H'ını da vermiş bize. Tepkimenin delta H'ını da vermiş. Kaç vermiş? Eksi 393 kilojül vermiş. Tepkimeye göre diyor ki karbondioksitin molar oluşum ısısı eksi 393'tür. Hocam molar oluşum ısısı neydi? Bileşik elementlerinden oluşacak ama 1 mol. Zaten farkındaysanız karbondioksit kaç mol oluşmuş? 1 mol oluşmuş. Ve elementlerinden oluşmuş. O zaman elementlerinden oluştuğu için bu entalpi değişimi neye eşittir? Molar oluşuma eşittir. Bakın çok önemli. Bir bileşik elementlerinden meydana geldiğinde ki entalpi değişimi ya da ısı değişimi molar oluşum ısısına eşittir. Dolayısıyla bu tepkimenin delta H'ı direktmen ne diyeceğiz? Delta H F, yani biz molar oluşumu delta H F üzeri sıfırla gösteriyorduk. O zaman direktmen bu delta H oluşum ısısına eşittir olarak isim vereceğiz. Bu da eksi 393'tür. Doğru bir ifadedir. Delta H sıfırdan küçük olduğu için olay nasıl olaydır? Tabii ki egzotermik olaydır. Egzotermik olayda ne oluyordu? Isı açığa çıkıyordu. Ne kadar ısı açığa çıkmıştır? Hocam burada açığa çıkan ısı 393'tür. Eksi demiyorduk hatırlayacak olursak. Açığa çıkan ısı ya da alınan ısı her zaman pozitiftir. Ama delta H pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Egzotermik ise negatif, endotermik ise pozitif olacak. Unutmayalım. Reaksiyon delta H değeri zaten vermiş hocam. Eksi 393 kilojüldür. Bu da doğru bir ifade.
Yine bana farklı bir örnek vermiş. Diyor ki N2 gazı artı 3H2 gazı tepkimeye giriyor. 2NH3 gazı oluşuyor. Artı 92 kilojül. Bakın artı 92 yani açığa ne çıkmış? Enerji çıkmış. Enerji çıkmışsa, ısı çıkmışsa olay nasıl bir olaydır? Egzotermik bir olaydır. Hocam bu yine egzotermik bir olaydır diyeceğiz. O zaman bu tepkime egzotermikse tepkimenin delta H için ben eksi 92 kilojül diyebilir miyim? Tabii ki derim. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki amonyağın molar oluşum ısısı. Hocam molar oluşum ısısı olabilmesi için ne olması lazımdı? 1 mole elementlerinden oluşması gerekiyordu. Ama hocam burada kaç mol oluşmuş? 2 mol oluşmuş. Hocam 2 molü kimden oluşuyor? Elementlerinden oluşuyor. Oysa ki bana ne lazımdı? 1 molünün elementlerinden oluşması gerekiyordu. O zaman hocam 2 molünden açığa çıkan ısı 92 ise 1 molünden açığa çıkan ısı ne olur? 46 olur. O zaman oluşum ısısı ne olacak? Yani delta HF ne olacak? Eksi 46 kilojül olacak. Doğru bir ifade. Reaksiyonun delta H'ı. Reaksiyonun delta H'ı zaten ne yapmıştık burada? Eksi 92 demiştik. Açığa çıkan ısıya baktığımızda egzotermik ya 92 kilojül ne yapmış arkadaşlar? Isı açığa çıkmış. Önemli. Bakın arkadaşlar tekrarlayalım. 2 molden 92 açığa çıkmış. Ama molar oluşum neydi? 1 molü için konuşulacaktı. Molar oluşum ısısı denince 1 mol aklımıza gelmeli. 2 molden 92 ise 1 molden ne olur arkadaşlar? 46. O zaman tepkimenin NH3'ün molar oluşum ısısı ne olmalı? 46 kilojül olmalı. Yine farkındaysanız bir örnek daha vermiş. Karbon monoksit gazı tepkimeye giriyor. 1 bölü 2 O2 karbondioksit gazını oluşturmuş. Tepkimenin delta H'ını vermiş. Eksi 283. Yani olay nedir arkadaşlar? Yine egzotermiktir. Egzotermiktir. Açığa ne çıkar? Isı çıkar. Ne kadar ısı açığa çıkmıştır? 283 kilojül ısı açığa çıkmıştır. Bakın reaksiyonda açığa çıkan ısı 283'tür. Doğrudur. Reaksiyonun delta H değeri eksi 283'tür. Bu da doğrudur. Devam edelim. Şimdi geldik molar oluşum entalpisine bakalım arkadaşlar. Molar oluşum ısısına ya da molar oluşum entalpisine bakalım. Tepkimedeki karbondioksitin oluşum ısısı ya da molar oluşum ısısı eksi 283 değildir. Aa hocam niye değil? Yine 1 mol oluşmuş ama. 1 mol oluşmuş ama kimden oluşmalıydı? Elementlerinden oluşmalıydı. Bakın arkadaşlar oksijen bir element ama karbon monoksit bir element mi? Değil. Karbon monoksit bir bileşik olduğundan dolayı buradaki delta H oluşum ısısına eşit değildir arkadaşlar.
Yani karbondioksit molar oluşum ısısı eksi 283 değildir. Sebebi ise karbon monoksidin bileşik olması. Eğer burası bir element olmuş olsaydı o zaman derdik ki oluşum ısısı. Ama element değil bileşik olduğundan dolayı oluşum ısısı diyemeyiz. Burada şu örneği de verelim arkadaşlar yine. Elimizde ne olsun? Hidrojen artı iyonu artı OH eksi iyonu tepkimeye girsin. H2O ne yapsın? Sıvısını oluştursun. Açığa da ne çıksın? A kilo kalori ısı çıksın. O zaman bu tepkimenin delta H'ı ısı açığa çıktığı için ne deriz? Eksi A kilo kalori deriz değil mi? Bunu yazabiliriz. Peki hocam, acaba buradaki eksi A H2O sıvısının oluşum ısısına eşit midir? Bakın 1 mol oluşmuş. Ama kimden oluşmalıydı? Elementlerinden. Hidrojen artı bir element değildir ki. OH eksi bir element değildir. Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar iyondur. İyon olduğu için buradaki eksi A oluşum ısısına yine eşit değildir. Yine iyonlar da tepkimeye girdiğinde oluşum ısısı olarak ne yapmayacağız? Kabul etmeyeceğiz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Bir reaksiyon delta H değeri yani standart oluşum entalpileri kullanılarak hesaplanabilir. Yani ben bir tepkimenin delta H'ını oluşum ısılarından yola çıkarak ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Elimde şöyle bir olay olsun arkadaşlar. Bir tepkime vermiş. X artı Y tepkimeye girmiş. Z artı T oluşmuş. Katsayıları vermiş. A, B, C, D şeklinde arkadaşlar. Biz delta H'ı, bakın arkadaşlar delta H'ı bunu önceden de görmüştük hatırlayın. Ürünlerin entalpileri toplamı eksi girenlerin entalpileri toplamından ne yapacağız? Bulacağız. Dolayısıyla yine bakın aynı olayı burada da kullanacağız. Ama ne yapmamız lazım? Oluşum entalpilerini kullanacağız. Yani burada X, Y, Z, T'nin oluşum entalpilerini kullanarak ne yapacağız arkadaşlar? Reaksiyon delta H'lerini bulmaya çalışacağız. Bakalım şimdi. O zaman tepkimenin delta H'ı eşittir. Ürünler eksi girenler diye. Ürünlerde kim var? Z var. Bakın Z'nin entalpisi ama kaç tane olduğunu da yazmalıyım. Kaç tane var hocam? C tane var. O zaman C çarpı Z'nin entalpisi artı D çarpı T'nin entalpisi, oluşum entalpisi. Başka var mı? Başka da yok. Parantezi kapattık. Eksi. Şu eksi nereden geliyor? Formülden geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Girenlere geldik şimdi. Girenlerde kim var? X var. Hocam X'in entalpisi ama A tane var. O zaman A çarpı X'in entalpisi demeliyim. Artı başka kim var? Y var hocam. Y'nin entalpisi çarpı B tane olduğu için B ile ne yapacağız? Çarpacağız. Dolayısıyla ürünler eksi reaktiflerden ben oluşum entalpisini ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Katsayılara dikkat ediyoruz. Entalpileri yani oluşum entalpileriyle bu katsayılar çarpım durumunda önemli bizim için. Bunu ne yapalım şimdi arkadaşlar? Soru üzerinde beraberce görelim.
Bize bazı bileşikler vermiş ve oluşum ısılarını vermiş arkadaşlar. Bazı bileşiğin oluşum ısıları verilmiştir. Buna göre tepkimesinin entalpi yani delta H değerini hesaplayınız diye bir soru sormuş arkadaşlar. Hocam biz delta H'ı nasıl bulacağız? Hocam delta H'ı hatırlayacak olursak delta H eşittir ürünlerin entalpisi değil mi? Delta H ürün eksi toplam delta H ne diyecektik? Giren diyecektik değil mi? Buradan bulunur arkadaşlar. Hemen ürünlerde kim var? Girenlerde kim var? Kat sayıları var mı yok mu? Onlara beraberce bakıp hemen bulmaya çalışalım. O zaman delta H eşittir. Ürünlere bakalım. Ürünlerde kim var? Karbondioksit var. O zaman ürünlere bakıyoruz arkadaşlar. Bakın ürünlerde karbondioksit var. Delta H karbondioksit. Başka kim var? 2 tane H2O var. Bakın burada bir tane olduğu için 1 ile çarpıyorum. Artı 2 çarpı delta H 2 tane olduğu için kim? H2O. Başka kim var arkadaşlar? Başka da kimse yok. O zaman ürünleri bitirdik. Şöyle parantezi kapatalım. Eksi girenler. Girenlerde kim var? CH4 var. Kaç mol var? 1 mol var. O zaman 1 çarpı delta H CH4 artı 2 molde ne varmış? Oksijen varmış. O zaman delta H O2. Değil mi? 2 mol. Ve parantezi kapattık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi ben delta H değerlerini tablodan ne yapacağım? Yerine yazacağım. Daha sonra 4 işlem. 4 işlemden sonuca ulaşmaya çalışacağız. Fakat şuna dikkat etmeliyiz. Hocam bize oksijeni vermemiş. Oksijen zaten bir element değil mi? Elementlerin oluşum entalpileri neydi? 0. Yani şurada ben oksijeni bana vermemiş ya, bunu kaç alacağım? 0 alacağım arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hemen verilen değerleri yerine yazalım. Delta H eşittir. Ürünlerde kim vardı? Karbondioksit vardı. Karbondioksitin bakalım arkadaşlar. 393 vermiş. O zaman eksi 393. Bakın katsayısı 1 ya. 1 ile çarptığımda bir şey değişmeyecek. Başka kim var? H2O var. 2 çarpı 2 çarpı H2O'yu kaç vermiş? Eksi 242. Bakın eksi 242. Burada artı eksilere dikkat edelim. İşlem hatası yapılabilir. H2O'yu da kullandık. Parantezi kapatıyorum. Eksi. Bu formülden gelen eksimiz arkadaşlar. Devam edelim. Delta H CH4'e bakalım. Kaç vermiş bize CH4'e? Eksi 75. Bakın eksi 75. Ha burada iki tane eksi var. Dikkat edelim. Oksijen de zaten sıfırdı. Yazmaya gerek yok. Buradan delta H'ı biz kaç bulacağız arkadaşlar? Buradaki değerlere baktığımızda 2 çarpı 242 eksi 484 yapar. Değil mi? 484 yapar. Eksi 393 de buradan geliyor. Topladığımızda arkadaşlar eksi 700 kaç olur bakalım bir. 400 700 877 olur. Eksi 877. Burada sayısal işlemleri yaparsak zaten karşımıza çıkacak sonuç. Burada eksi vermiş. Burada eksi var. Eksi eksi ne yapacak? Artı yapacak. Burası da artı 75 olmalı. O zaman tepkimenin delta H değeri eksi 802 kilojül olarak ne olur? Karşımıza çıkar. Eksi çıktığı için o zaman burada delta H negatif. Yani olay nasıl bir olay? Egzotermiktir. Değil mi? Unutmayalım. Açığa ısı çıkmıştır. Değil mi? Yine benzer bir soru vermiş kıymetli arkadaşlar. Beraberce buna bakalım. Bize bazı maddelerin oluşum entalpilerini vermiş. C2H4 karbondioksidi vermiş. Diyor ki tepkimesini de veriyor. Tepkimesi gerçekleşiyor. Buna göre buraya bakın arkadaşlar. Burada ne vermiş? 1180 kilojül ısı açığa çıkmış. Yani olay nasıl olay? Egzotermik olay. Egzotermik olayda delta H kaçtı? O zaman delta H negatif oluyordu. 1180. Bunu da unutmayalım değil mi? Kilojül bir kenara yazalım. Burada arkadaşlar tepkimenin delta H'ını vermiş. O zaman bize neyi soruyor bakalım bir. Tepkimesine göre H2O'nun standart oluşma entalpisi kaçtır? Soru bize H2O'yu soruyor arkadaşlar. Biz delta H'ı nasıl buluyorduk hatırlarsanız? Ürünler eksi girenlerden buluyor muyduk? Buluyorduk. Ürünlerde kim var farkındaysanız bakın. 2 çarpı karbondioksit. O zaman delta H eşittir 2 çarpı karbondioksit değil mi? Artı 2 çarpı H2O var. H2O. Bunları yerine yazacağız. Ürünleri bitirdik. Eksi girenler demiştik hatırlayın. Eksi girenler. Girenlerde kim var? C2H4 var. C2H4. Kaç mol var? 1 mol var farkındaysanız. Çarpı 1 diyebiliriz ama 1 yazmaya da gerek yok. Artı 3 mol oksijen var. 3 çarpı ne diyorduk? O2. Ama oksijen bir element olduğu için entalpisi kaç alınıyordu? 0. O zaman şurası nedir arkadaşlar? 0'dır. Hemen beraberce delta H yerine koyalım. Suyu bulmaya çalışalım. O zaman delta H eşittir. Delta H yerine yazacaktık zaten. Delta H'ı kaç vermiş bize farkındaysanız? Eksi 1180 vermiş. Eksi 1180 eşittir. Karbondioksidi vermiş mi bize? Vermiş. Kaç vermişti? Eksi 393. O zaman 2 çarpı 2 çarpı eksi 393 artı suyumuz da var. 2 çarpı kaç vermiş arkadaşlar? Vermemiş. Zaten onu soruyor bize. Değil mi? H2O. Bu reaktifler. Reaktifleri bitirdik. Eksi ürünlere geldiğimizde C2H4 var arkadaşlar. C2H4'e kaç vermiş? Bakın eksi formülden geliyor. Peki buradaki eksi kimden geliyor?
Tablodan geliyor. Eksi 88. Yerine yazdık arkadaşlar. O zaman şurada küçük işlemleri yaptığımızda burası 786 yapıyor. Eksi 1180 eşittir. Eksi 786. Değil mi? Artı 2H2O. Eksi eksi de yine ne yapacak arkadaşlar? Artı yapacak. Dikkat edelim. Artı 88 yapar. Şu iki işlem buradan karşımıza kaç çıkacak arkadaşlar? Baktığımızda 698, yani eksi 698 çıkar burası. Değil mi? O zaman H2O'yu yalnız bırakalım. 2H2O eşittir. 2H2O eşittir. Buradan karşımıza 698'de diğer tarafa atalım. İşlem yaptığımızda eksi 482 çıkar. 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar H2O'nun entalpisini ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani delta H H2O'yu biz burada hepsinin yerine başlarına delta yazmadık. Niye? İşlem uzatmamak için. Burada ise delta H H2O eşittir. 2'ye böldüğümüzde eksi 241 kilojül olarak ne olacak? H2O'nun oluşum ısısı karşımıza çıkmış olacak. Kıymetli arkadaşlar, bazı bileşikler vermiş. SO2 ve SO3 gazlarının standart şartlarda oluşma ısıları bilinmekteymiş. Yani oluşum ısıları biliniyormuş arkadaşlar. Buna göre tepkimelerin hangilerinin entalpi değişimi hesaplanabilir diye bir soru sormuş. Bakın arkadaşlar. Yani entalpi değişimi. Biz neyi bulacağız? Delta H'ı bulacağız. Delta H bulunabilir mi? Ona bakacağız arkadaşlar. Yukarıdaki bilgilerden. Şimdi biz delta H'ı ürünler eksi girenlerden buluyor muyduk? Buluyorduk. Ürünlerde kim var arkadaşlar? SO3 var. SO3'ün entalpisi belli. O zaman ürünleri yerine yazıp bulabilirim. Ürünler belli. Girenlere bakalım kim var? SO2 var. Bunun entalpisi de belli. Bunu da yerine yazarım. Oksijen de var. Oksijen zaten neydi hatırlayın arkadaşlar? Elementlerinki sıfır alınıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar elementlerinki sıfır demiştik. Ürünler belli. Girenler de belli. O zaman delta H ne yapılabilir? Hesaplanabilir. Yukarıdaki bilgiden bunu hesaplayabiliriz. 2'ye geldiğimizde yine biz delta H'ı ürünler eksi girenlerden bulacağız kıymetli arkadaşlar. Ürünlerde kim var? H2SO4 var. Belli mi? Vermemiş soru bize. Değil mi arkadaşlar? H2SO4 soru bana vermemiş. Girenlerde kim var? H2O sıvısı var. Onu da vermemiş. Hocam bu belli değil. Bu da belli değil. Zaten delta H'ı soracağız, soruyor. O da belli değil. O zaman burada bir sürü bilinmeyen olduğu için bulunmayacaktır.
Devam edelim arkadaşlar. Bize yine bir tepkime vermiş. Kükürt katısı artı O2 SO3 gazından bahsetmiş. Bunun delta H'ı bulunabilir mi? Hocam delta H eşittir ürünler eksi neydi? Girenlerden bulunuyordu. Ürünlerinkini vermiş bize, SO3 belli farkındaysanız. Değil mi? SO3 yerine yazabiliriz. Yani ürünler belli. Girenlere bakalım. O2 ve kükürt bunlar element değil mi? Element. Elementlerin kaçtı? 0. O zaman bunlar da 0 olduğuna göre girenler de belli. Ürünler belli hocam. Yukarıda verilmiş. Girenlerinki zaten 0. O zaman bunun entalpisi de ne olur? Hesaplanabilir diyoruz. Zaten hatırlayacak olursanız bir bileşik elementlerinden oluşuyorsa o tepkimenin delta H'ı oluşum ısısıydı. Değil mi? O zaman oluşum ısıları belli ise delta H burada direktmen nedir arkadaşlar? Oluşum ısısına eşittir diyebilirsiniz. Yine bize bir soru daha vermiş kıymetli arkadaşlar. Diyor ki tepkimesinin entalpi değişimini hesaplayabilmek için. Bakalım tepkimeye. Azot monoksit gazı, O2 gazı, NO2 sıvısından bahsetmiş. Ha şu oksijen gazı demiş ya arkadaşlar. Oksijen gazının zaten entalpisi nedir? Sıfırdır. Bakın bunu silelim hemen. Ortadan kaybedelim bunu. Entalpi değişimini yani neyi hesaplayacağız? Delta H'ı hesaplayacağız. Delta H'ı biz nereden bulacağız? Ürünler eksi girenlerden. Hemen onu şuraya yazalım. Hocam delta H eşittir. Ürünlerde kim var? NO2 sıvısı var. Bakın arkadaşlar NO2 sıvısı var. Sıvısına ihtiyacımız var. Dikkat. Eksi girenlerde kim var? Azot monoksit gazına ihtiyacımız var. Değil mi? Bunun katsayısı 2. Bunun da katsayısı yine kaç vermiş? 2 vermiş. Bakın arkadaşlar. Dikkat edelim. Bakalım şimdi. Ürünler. Ürünlerde kim vardı? NO2 sıvısı. NO2 sıvısını vermiş mi? Vermemiş mi? Hocam NO2 gazından NO2 sıvısına dönüşü vermiş bize. Bir de üçüncü ifadede farkındaysanız NO2 gazını vermiş. Bakın arkadaşlar benim neye ihtiyacım var? NO2 sıvısına ihtiyacım var. Birinci ifade bakın diyor ki tepkimesinin tepkime ısısı belli. Yani delta H'ı belliymiş. Bu tepkimenin delta H'ı belli. O zaman ben burada neye ihtiyacım var demiştim? NO2 sıvısına ihtiyacım var. Ben NO2 sıvısını nasıl bulabilirim? Bakın arkadaşlar. Üçüncü maddedeki NO2 gazını birinci tepkimede yerine yazarsam, bu gazın entalpi değerini yerine yazarsam geriye kim kalır? NO2 sıvısı kalır. Benim de zaten NO2 sıvısına ihtiyacım yok mu? Dolayısıyla benim hem 1'e hem de 3'e ihtiyacım var arkadaşlar. Sebep NO2 sıvısının entalpisini bulabilmek için.
Tekrarlayalım. Birinci ifade tek başına yeterli değil. Bakın gazdan sıvıya dönüşü vermiş bize. Ama bize ne lazım? Direkt sıvı lazım. Gaz lazım değil ki. O zaman bu gazdan ne yapmalıyız? Kurtarmalıyız. O zaman ben bu tepkimeden gazı çıkarırsam, yani bakın NO2 gazını çıkartırsak, NO2 gazınınki de belli burada, entalpisi verilmiş bize. Değil mi? O zaman ben birinci tepkimedeki entalpi değerinden NO2 gazının entalpi değerini çıkartırsam geriye kim kalır? NO2 sıvısı kalır. O zaman 1 ile 3'e ihtiyacım var. Devam edelim. Azot monoksit gazı. Zaten azot monoksit gazına direkt ihtiyacımız var. O zaman bunun da bilinmesi gerekli. Demek ki 1, 2, 3'e de ihtiyacımız var ki ben yukarıdaki tepkimenin delta H değerini ne yapabileyim? Hesaplayabileyim. Yine bize bir bileşik bazı bileşikler vermiş ve oluşum ısılarından bahsetmiş kıymetli arkadaşlar. Diyor ki bazı bileşiklerin molar oluşum ısıları verilmiştir. Buna göre denklemine göre 8 gram XO3 oluştuğunda 2,4 kilokalori ısı açığa çıkmaktadır. X'in mol kütlesi kaç gramdır diye bir soru sormuşlar bize. Bakın arkadaşlar. Burada ne yapmalıyız? Mol kütlesi dediği için ben 1 mole gitmeliyim. O zaman 1 molün kütlesine gitmemiz lazım. O zaman burada farkındaysanız 1 mol oluşmamış mı? Tepkimede 1 mol oluşmuş. O zaman ben bu tepkimenin delta H'ine gidersem 1 molüne gitmiş olurum arkadaşlar. Biz delta H'yi yine nereden buluyorduk hatırlayalım. Delta H ürünler eksi reaktiflerden bulunuyordu. Delta H eşittir. Ürünlerde kim var farkındaysanız XO3. XO3'ün ısısı kaçmış? Eksi 95. Bakın yerine yazıyorum ve 1 mol var ya, 1 ile çarptık. Değiştirmiyor zaten. Eksi reaktifler. Reaktife gelelim, kim var? XO2 var. Kaç mol var? 1 mol var. Kaç vermiş bunu da? 1 çarpı eksi 71. Bakın bu formülden geliyor. Bu eksi 71 ise tablodan geliyor. Hocam O2 de var. O2 zaten bir element değil mi? Elementlerinki hatırlayacak olursak neydi? Sıfırdı. Yazmaya gerek yok. Buradan delta H benim karşıma kaç çıkacak arkadaşlar? Burası eksi eksi artı yapar. Artı 71 çıkartırsak eksi 24 kilo kaloridir diyoruz delta H'ına. Bakın tepkimenin ben delta H değerini ne yaptım buldum. Hocam bu ne anlama gelir? Bakın 1 mol XO3 oluştuğunda bu kadar ısı açığa çıkıyor. Eksi ya, egzotermik demektir. Egzotermikse ısı açığa çıkar. Ne kadar ısı açığa çıkar? 24 kilo kalori ısı çıkıyormuş. Ne zaman çıkıyor hocam? 1 mol oluştuğunda. O zaman derim ki ben 1 mol XO3 oluştuğunda bu kadar ısı açığa çıkıyor.
Peki alttaki ifade ne kullanmış? 2,4 kilokalori ısı açığa çıkmasından bahsediyor. O zaman şöyle bir oran orantı kurabiliriz değil mi? 1 mol XO3'ten 24 kilokalori ısı çıkıyormuş. Acaba 2,4 kilokalori kaç molden açığa çıkar? Buradan karşımıza 0,1 mol çıkar. Demek ki arkadaşlar 0,1 molden ancak bu kadar ısı açığa çıkıyor. Demek ki tepkim bu kadar ısı açığa çıkabilmesi için, 0,1 mol ne yapacak? XO3 tepkimeye girecek. O zaman derim ki hocam 8 gram girmiş. O yüzden şu kavram karşımıza çıkar. 8 gramı 0,1 mole denk geliyor o zaman. O zaman hocam 0,1 molü 8 gramsa bize mol kütlesini sormuş ya. 1 molü kaç gramdır derim. Buradan da ne çıkar? 80 gram bölü mol çıkar. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada ne çıkıyor? 80 gram bölü mol çıkıyor karşımıza. O zaman hocam bu XO3 80